Gerçeğin meyvesi.
Yüreğinizdeki Elohim'in sözleri.
Yaşam yolu.
Vahiy dört, üç.
İbraniler on yirmi.
on sekizinci. Gerçeğin meyvesi. Can damarı gerçeği yüreğinizden çıkarın ve onu iyi bir toprak yapın. Gerçeğin tohumlarını ekin ve gerçeği yetiştirerek meyve verin. Araziyi geri almak İncil'in at ya da yapma dediği yalanı bul, onu yüreğinden çıkar ve onu verimli toprak yap. Gerçeğin tohumlarını ekmek mukaddes kitabın saklanmasını söylediği hakikati bulun ve hakikat tohumunu verimli topraktan yapılmış yürek tarlasına ekin. Onu işleyin ve hakikatin meyvesini verin. Gerçeğin meyvesi, gerçeğin meyvesi. Proje, proje, atın gitsin. Proje, yapma. Proje, kalsın. Proje, yap.
dört. Proje, yap. Kalbinizden yalanı çıkarın ve onu verimli bir toprağa dönüştürün. Yaşam yolu. Yaşam yolu. İbraniler on yirmi.
Romalılar on iki bölü yedi.
Hizmetse, hizmet etsin. Öğretmekse, öğretsin.
Romalılar on iki bölü sekiz.
Öğüt veren, öğütte bulunsun. Bağışta bulunan, bunu cömertçe yapsın. Yöneten, gayretle yönetsin. Merhamet eden, bunu güler yüzle yapsın.
Romalılar on iki bölü dokuz.
Sevginiz iki yüzlü olmasın. Kötülükten tiksinin, iyiliğe bağlanın.
Romalılar on iki on.
Birbirinize kardeşlik sevgisiyle bağlı olun. Birbirinize saygı göstermekte yarışın.
Romalılar on iki on bir.
Gayretiniz eksilmesin. Ruhta ateşli olun. Rabbe kulluk edin.
Romalılar on iki on iki.
Umudunuzla sevinin. Sıkıntıya dayanın. Kendinizi duaya verin.
Romalılar on iki on üç.
İhtiyaç içinde olan kutsallara yardım edin. Konuksever olmayı amaç edinin.
Romalılar on iki on dört.
Size zulmedenler için iyilik dileyin. İyilik dileyin, lanet etmeyin.
Romalılar on iki on beş.
Sevinenlerle sevinin, ağlayanlarla ağlayın.
Romalılar on iki on altı.
Birbirinizle aynı düşüncede olun. Böbürlenmeyin, tersine, hor görülenlerle arkadaşlık edin. Bilgiçlik taslamayın.